Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arkadaşım Futbolcu kitabını okuyacağım. Bir arada futbolcu demişken biz o Atatürk İlkokulu'ndanım. Okulda bir etkinlik yaptık, kitap etkinliği. Bütün dünya biliyordu ve Trabzonspor oyuncuları da biliyor. Ve bugünkü maçında bizim etkinliğimizi sahaya çıkarmışlar. O yüzden benim de madalyam var. Kitap kurdu madalyası. Neyse, şimdi kitabımıza başlayalım. Arkadaşım Futbolcu kitabı. O gün o çocuğun arkadaşı Orhan maç, maç oyuncusuymuş. Her zaman maç olduğu zaman, kendi takımının maçı olduğu zaman maça gidermiş. Ve yeni maça onları çağırmışlar. Annesine gidebilir miyiz, gidebilir miyiz diye lütfen demişler. Annesi de tamam gidebiliriz demişler. İkisi de çok sevinmiş. Orhan küçükken hep futbol oynarmış. Arkadaşlarıyla çalışırmış. Hatta oyuncak kupalar bile yaparlarmış. Hep futbolcu olmak istiyormuş. Ve çalışmış, çalışmış, çalışmış ve büyüdüğünde bir futbolcu olmuş. Arada sırada yaralanmalar olabiliyormuş ama çok iyi doktorlar sayesinde hemencecik sahaya geri dönebiliyormuş. Sonrasında herkes otobüse binmiş. Herkesin hangi takımdan olduğu giysilerinden belli oluyormuş. Herkes çok heyecanlıymış. Maç başlamış. Arkadaşı Orhan çok iyi maç oynarmış. Orhan sahaya çıkmış. Maç başlamış. Annesi de maçı anlatmaya başlamışlar. Şöyle anlatmışlar. Maç oyuncuları iki takımın o bir sahada oynadığı oynadığı oyundur demiş. Ee, bir takım diğer takımın kalesine attığında bir sayıyı o atan takım alır diye anlatmaya başlamış. Annesi de anlamış. Orhan'ın takımını tutmaya başlamış. Maç başladığında Orhan'ın takımı çok iyi gidiyormuş. O sırada bir gol atmışlar. Herkes sevinçten coşmuş. İkinci golü de başka bir arkadaşı atmış. Or Orkan'ın. iki sıfır gidiyorlarmış.
O sırada Orhan tam bir gol atacakmış, atacakken karşıdaki karşı takımdan bir oyuncu gelip onun ayağından topu almış. Sonra diğer takıma hiç görünmeden bir gol atmışlar. O çocuk ve anne ve ablası çok şaşırmış. Nasıl bir gol yedik diye şaşırmış. Olsun, biz gene de öndeyiz diye düşünmüşler. Ara vermişler. kırk beş dakika ara vermişler. Şimdi sırada Orhan'ın takımı topu kullanacakmış. Şey, oyuncular ara, arada bacaklarında yara var mı diye doktorlara baktırıyorlarmış. Su içiyorlarmış ve terlerini siliyorlarmış. O sırada bizim oyunculardan biri çok kötü bir şey yapmış. Bizim tak Orhan Orhan'ın takımından bir arkadaşı çok kötü bir faul yapmış. Ve karşı takımdan kişiyi itmiş ve karşı takımdaki kişi yere düşmüş. O sırada hemen ona kırmızı kart vermişler. O çocuk düşünmüş ki ilk başta niye sarı kart vermediler de onu uyarmadılar diye düşünmüş. Orhan kafasından bir gol atmış. Kafasıyla vurmuş ve bir gol atmış. O sırada üç bir olmuş. Ve o zaman Orhan'ın takımı kazanmış. Bütün oyuncular Orhan'ın etrafına dolanmaya başlamış. Ve tabii ki de direktörleri de. Herkes çok sevinmiş. O sırada Orhan ve arka, Orhan ve çocuk buluşmuşlar. Orhan bir duş almış ve üstünü değiştirmiş. Annesi iyi şampiyonluklar demiş. Eve gidince onları kutlayacak bir şampiyonluk bekliyormuş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir ve videonun başında söylediklerimi unutmayın. Atatürk İlkokulu'ndanım. Zaten madalyamda yazıyor. Bütün dünyaya artık kitap etkinliği olduğunu söyleyebiliyoruz. Bütün dünya olmasının sebebi Trabzonspor oyuncularının bu etkinliği sunmaları. Şimdilik görüşürüz.